Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cansu. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Bu yüzden biraz kendimden bahsetmek istiyorum. yirmi yaşındayım, üniversiteye hazırlanıyorum ve bir taraftan da hayatımı daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. Son zamanlarda da bu hedefimi paylaşan diğer kişilere ulaşabilmek ve kendimi daha da motive edebilmek için sosyal medyaya içerik üretmeye karar verdim. Kendi hayatımı, düşüncelerimi, hedeflerimi paylaşabileceğim, kendime ait bir alan yaratmak için de bu kanalı açtım. Öncelikle biraz hedeflerimden bahsetmek istiyorum. İlk önceliğim vücudumla ilgili hedefler. Kaç yaşına gelirsem geleyim, istediğim şekilde hareket edebileceğim, kendi ihtiyaçlarımı karşılayabileceğim, yemeğimi yapıp alışverişimi yapabileceğim sağlıklı bir hayat istiyorum. Bunun için de yapmam gerekenlerin farkındayım. Yeterli hareket etmek, sağlıklı ve düzenli beslenmek, yeterli ve kaliteli uyku olmak üzere bu amacıma yönelik hedeflerim var. Bu hedefleri sosyal medyada belirli aralıklarla paylaşmayı ve güncellemeyi düşünüyorum. Ne kadar ilerlediğimi ya da ne durumda olduğumu, nelerin beni daha motive ettiğini ya da neyin bana daha iyi geldiğini belirli aralıklarla bu kanalda da paylaşmayı planlıyorum. Bir diğer hedefim eğitimle ilgili. Ben iki defa Y K S'ye girdim. Geçen yıllardan birinde giremedim zaten sağlık problemlerim nedeniyle. Ve Y K S'de istediğim dereceyi yapamadım. Bu sene de yine Y K S'ye hazırlanmayı planlıyordum ama bir türlü motive olamadım. Ben Türkiye'deki herhangi bir üniversitede geleceğimi göremiyorum. Geleceğimi hayal edemiyorum artık. Yani öncesinde çok istediğim bir üniversite vardı. Gerçekten istediğimi de düşünüyorum bu arada eskiden ama son zamanlarda kendimi tam olarak oraya ait hissetmemeye başladım. Ders çalışmak için motive olamıyordum. Yani normalde ders çalışabilen bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani geçen sene gayet ders çalışmıştım. Ama bu sene bir türlü masanın başına oturup o şey için ders çalışamıyorum. Çünkü gerçekten istemediğimi fark ettim. Ve yurt dışı üniversitelerinde okuyabileceğimi, böyle bir şansım olduğunu öğrendim. Ve yurt dışındaki üniversitelere hazırlanmaya karar verdim. İstediğim bölüm ve üniversiteler için belirli sınav ve gereklilikler var. Bunları karşıladığımda üniversiteye girebileceğimi öğrendim. Ve bu sene bunun üzerine çalışmak istiyorum. Yani istemediğim bir üniversitede dört senemi geçirip ondan sonra istemediğim bir hayattan ziyade en azından bu konuda bir şansımı denemek istiyorum açıkçası. Şimdilik hedeflediğim üniversite ve programla ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Bunu zaten farklı bir videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. İyice araştırmalarımı falan bir araya toplayıp. Aynı hedefteki insanlarla da bir araya gelebilirsem çok güzel olur. Birbirimize fikir alışverişi ve bilgi alışverişi yaparız. Ben şimdi bir diğer hedefime geçiyorum. Rahat ve mutlu bir hayatın en önemli sırrı gerçekten zihinde başlıyor. Sağlıklı, kendiyle barışık, durgun bir zihniniz varsa hayat kaliteniz gerçekten inanılmaz derecede artıyor. Bu yüzden ben zihinsel olarak daha sakin olmak istiyorum. Bu konuda gerçekten çok yol kat ettim son yıllarda. Yani eskiden gerçekten mutsuz denebilecek bir insandım. Son birkaç yıldır kendi kendime çok fazla yol kat ettim. Yol kat etmemde bana en çok fayda sağlayan şeylerle de ilgili bir video çekeceğim. Çünkü gerçekten çok fazla şey var ve hepsini sizinle paylaşmak istiyorum bütün detaylarıyla. Çünkü gerçekten hepsinden çok fazla fayda gördüm. Ama hala bazı düzeltemediğim sorunlarım var. Çok fazla düşünmek, çok fazla stres olmak gibi. Bunları çözebilmek için bu konuda da kendimi geliştirmek istiyorum. Bununla da ilgili yeni yeni şeyler öğrenirsem ya da yeni farkındalıklar yaşarsam bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Hedeflerimin arasında bu da var. Bir diğer konu hepimiz için en önemli konulardan bir tanesi ekonomi. Ekonomik olarak kendimi geliştirmek istiyorum. Nasıl yani? Öncelikle finansal okuryazar olmak istiyorum. Yani para kazanmak ve harcamakla ilgili çoğu şeyi öğrenmek ve yatırım yapabilecek bilgiye sahip olmak istiyorum. Aynı zamanda bana para kazandırabilecek alanlarda kendimi geliştirmek istiyorum. Ve tüm bunların yanında sevdiğim, beni ben yapan, yaparken gerçekten zevk aldığım şeylere zaman ayırmak istiyorum. Bu konuda gerçekten çok sıkıntım var. Yani sevdiğim bir şey yaparken mesela ben resim çizmeyi çok severim. Ama ne zaman resim çizmek istesem, içimden resim çizmek gelse şu anda değil, işte şu anda meşgulüm, şu anda şunu yapmam gerek, şunu yap- bitirdikten sonra resim çizerim gibi sürekli olarak bu yapmayı sevdiğim hobilerimi erteliyorum. Ve son zamanlarda bu ertelemelerin gerçekten bana zarar verdiğini fark etmeye başladım. Artık boş zamanım olsa bile yapabilecek bir şey bulamıyorum. Yani ne zaman resim çizebilirim aslında şu anda desem içimden resim çizmek bile gelmiyor. Kendim olamıyorum. Bu yüzden hobilerime vakit ayırmak da hedeflerimin arasında. Bunu bir görev olarak görmüyorum aslında. Görevleri kendi hobilerime zaman ayırabilmem için bir fırsat olarak görüyorum. Yani hedeflerimi ne kadar iyi planlarsam ve onları ne kadar hızlı bir şekilde bitirirsem sevdiğim şeylere ayırabileceğim vakit de o kadar artacak. Dediğim gibi benim ilk videom. O yüzden bu konuda biraz kötü olabilirim. Bilmiyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır. Eğer beni sevdiyseniz, hedeflerimiz ortaksa ya da bu yolculuğuma tanık olmak isterseniz beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.